Bismillahirrahmanirrahim. Selamun Aleyküm. Bugün inşallah Türkiye'de Müslümanların, İslam'ın temel e, problemlerini, onun üzerine birkaç konu başlığı üzerine konuşacağım. E, birincisi, bir dört konu başlığı üzerine konuşacağım. Birincisi din anlayışı. E, bir on beş yirmi sene önceye kadar e, Türkiye'de gelenekten gelen sahih din anlayışı merkezdeydi. E, marjinal olarak e, bazıları bu oryantalistlerin etkisiyle ortaya atılan bir yeni icat çıkartan bir şeyler söylemeye çalışıyordu. Ancak onlara e, bilhassa bu dindar kesim, din ile alakalı bir bilgisi olan kesim onlara itibar etmiyordu. E, son dönemde sahih din anlayışı marjinalleşti. Oryantalistlerin ortaya atıp da şüphe merkezli, böyle Kur'an'dan, sünnetten, hadisten, fıkıhtan, mezhepten, her şeyden şüphe ettiren e, anlayış, artık böyle din anlayışı, dini tahrip anlayışı bu merkeze geldi. Sahih anlayış marjinalleşti. İnşallah o konu üzerine konuşacağım. E, eğitimle alakalı ciddi problemimiz var. E, eğitimin bir dini tarafı var. Yani e, şimdi son dönemde hükümet bir güzel bir şey yaptı. Seçmeli ders olarak Kur'an-ı Kerim dersi, hadis, siyer, yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatı gibi o çeşit dersleri e, seçmeli ders olarak bütün okullara koydu. E, bir örtü problemi hemen hemen başörtüsü problemi hemen hemen kalmadı. Üniversitelerde problem olmadığı gibi orta dereceli okullarda, yani liselerde de yok. Hatta ilk öğretimde dahi çocuklar örtünebiliyor bir anladığım kadarıyla. Bu da güzel bir şey ama eğitimin problemi ondan ibaret değil. Şimdi Batılılar, Türkiye'nin böyle kalkınıp ilerlemesini istemeyenler sadece dini eğitimi engellemeye çalışmıyorlar Türkiye'de. Türkiye'deki eğitimin kalitesini de düşürerek insanların yeni kaliteli bir nesil yetişmesini engellemek istiyorlar. Çünkü o çeşit bir nesil yetiştiği zaman memleket kalkınacaktır. Ekonomik olarak da ilerleyecektir. İşte sanayi ilerleyecektir. Bu bilgi teknolojileri son dönemde e, onunla alakalı bir ilerleme kaydedecektir. Bunu da engellemek istiyor aslında o batılı zihniyet. Ee, onun biz çok farkında değiliz ama ben derim ki ya da bu hani ya tamam işte bir kısım dini dersler kondu, tamam eğitimin işi halloldu değil. Ee, eğitimin kalitesi hele bilhassa şu son TEOG dönemine geçtikten sonra eğitimin kalitesi dramatik bir şekilde düştü. Yani bunu ben takip ediyorum. Eğitimle epey bir alakam var. Ee, onun üzerine inşallah konuşacağım. Ee, yani bir ideolojik taraf değil ya da hükümet cemaat kavgası üzerinden de konuya bakmayacağım inşallah. Eğitimin kalitesi üzerine konuşacağım. Ee, psikolojik durum ülkedeki e, milletin ruhi durumu nedir? Duygusal durumu nedir? Onun üzerine konuşmam lazım. E, epey bir zamandır bir gerilim yaşıyoruz. Kamplaşma oldu memlekette ve gerilim yaşıyoruz. Yani böyle bir sükunete, huzura ihtiyacımız var. Bu gerilim ortamına nasıl bu kadar sürüklendik? Ve çok ilginç şeyler oldu. Şimdi birkaç gün önce bir arkadaş dedi ki işte bu hükümete karşı bir antipatik bir şey var. Yani hükümete, Tayyip Erdoğan'a karşı. Bu memlekette işlerin kötüye gitmesine, gitmesinden diyor, ya rahatsız olmam lazım diyor. Yani vicdanım diyor ki rahatsız ol ama duygusal olarak öyle bir haldeyim ki hani bu Ahmet Hakan'ın bu şikayet ettiği şey vardı. Ahmet Hakan diyor ki ya şimdi bazıları çok seviyor diyor Tayyip Erdoğan'ı, bazıları diyor muhalif. Ama muhalifler içinde öyle bir damar ortaya çıktı ki ya adamlar diyor ki memleket batsın yeter ki şu hükümet de batsın, Tayyip Erdoğan da batsın. Şimdi bu kadar şiddetli düşmanlık e, sarmış durumda diyor. E, ona benzer bir şey böyle ben de e, artık görüyorum çevrede. İşler kötüye gidiyor. Bazıları diyor ki ya vicdanen rahatsız oluyoruz ama sanki hoşumuza gidiyor. Ama bir taraftan da Allah'tan korkuyoruz. Yani Allah bunun hesabını sorar. Memleketin, milletin hali kötüye gidiyor diye sen buna hani hoşlanmaman gerekir, razı olmaman gerekir. Ama o kadar gerilim üretilmiş ki memlekette. Bir de hani Allah'tan korkan şahıslar, onlar bile diyor ki ya böyle kalbimizdeki hissiyattan rahatsız oluyoruz diyor insanlar. Onun üzerine inşallah konuşacağım. Memleket bir gerilim yaşıyor.
Bu gerilimden çıkmak için de ne yapabiliriz? E, ve bu konuda bilhassa Tayyip Erdoğan'a hitap edeceğim ben. Memleketin gerilimden çıkartmak lazım. Böyle her gün konuşmak, her gün böyle e, şimdi biraz önce geliyordum, bir dükkana uğradım, gene konuşuyor Tayyip Erdoğan. E, şimdi ya biraz da hani devlet adamlığı durmadan her şeyi anlatmak değil ki, böyle sessizce de insan icraatını yapar ama insanları rahat, rahatlatacak şeyler söyleyebilir. İnşallah o konuda Tayyip Erdoğan'a hitap edecek bir, birkaç şey söyleyeceğim. Ee, bir başka mesele e, Rusya P K K P Y D meselesi. Rusya'nın bir uçağını düşürdük. Ee, Rusya'da bunun hani domatese, domates ithalatına ambargo koymakla kalmayacağım dedi Rusya. Bir ödemesi olacak, yani bir fatura çıkartacak Türkiye'ye. Şimdi nasıl çıkartıyor? P K K'ya silah verir, P Y D'ye silah verir, destekler, psikolojik destek de verir. Ee, bunun yanında istihbarat verir. İşte uydularından şundan bundan aldığı bilgileri verir. Ee, ve Suriye'yi e, hani Bayırbucak Türkmenlerini korumak istiyorduk. Bayırbucak Türkmenleri meselesi artık tamamen kaybettik. Suriye'yi tamamen kaybettik. Ve orada Rusya bir bekliyordu, yani bir uçağımı düşürdün. Şimdi ben de diyor devletim, onurum kırıldı, ben de intikam alacağım diye bir tahminim bir uçak düşürmek üzere bekliyor Rusya. Yani böyle az bir haklı olabileceği bir konu yakalasa hemen bir uçağımızı düşürecek Rusya. Ama öyle bir olay olmasa da e, Türkiye'nin e, aleyhine bir durum oldu. E, bu Rusya uçağını tamam düşürdük, hani oldu bitti de bundan sonra ne yapabiliriz? E, Amerika'nın yaptığı şeyler meydanda, İsrail'in yaptığı, Arap ülkelerinin tavırları, Avrupa Birliği'nin tavırları meydanda. E, böyle bir konumda ne yapabiliriz? E, inşallah onun üzerine birkaç şey söyleyeceğim. Ve bir konuda belki de ilk ben söyleyeceğim. Şöyle bir çözüm arayalım Rusya ile diye. E ben bu gazetelere bakıyorum günlük. O çeşit bir şey söyleyen olmadı. Yani e, şimdi belki bazılarının içinden geliyordur ama ben içimden geleni söyleyeceğim. Yani şöyle bir çözüm yolundan gitsek iyi olabilir diye bir şey söyleyeceğim. E, bir başka şey, ifade hürriyeti yönünden kötü bir dönem yaşıyoruz. E, söz hürriyeti, düşündüğünü söyleme hürriyeti e, çok kısıtlanmış durumda memlekette. Ee, bunun yanında hani sadece mahkeme meselesi değil, bir de bir troll, troliçeler var. Ee, artık e, öyle bir konuma geldi ki bu birkaç gün önce Yusuf Kaplan bir şey söyledi. Ona da hücum ettiler. Yusuf Kaplan diyor ki ya ben konuşmayacağım da kim konuşacak diyor. Yusuf Kaplan da e, Yeni Şafak yazarı. Yani Adalet Kalkınma Partisi'nin hemen hemen yarı resmi e, gazetesi idi Yeni Şafak. Bu Star filan sonradan e, işte bu B D D K şu bu sebeple hükümet tarafına geçti. Asıl Yeni Şafak'tır. Yeni Şafak'ın da en önemli fikir adamlarından biri, belki de en önemlisidir Yusuf Kaplan. Yusuf Kaplan bir şey söyledi, bir hücuma uğradı ve gene Yusuf Kaplan'ın son dönemki şeyine bakınız. Ya diyor ki işte jöleliler, kime kastettiği belli, bu jöleli e, yani o çifte tabancalı Tom Mix, iki tabancam var sonuna kadar Tayyip Erdoğan'ı savunurum diyor ya eleman. E, ama Yusuf Kaplan diyor ki veriyorlar gazı diyor. Memleketi ne, ne hale getirdiler? Ben konuşmayacağım, kim konuşacak diyor Yusuf Kaplan. Yusuf Kaplan'ın da konuşma hürriyeti yok. E, Fehmi Koru mesela yazamıyor. Fehmi Koru gibi bir adamın yazamaması, şu Adalet Kalkınma Partisi hükümetine Tayyip Erdoğan'ın işte Cumhurbaşkanlığı ettiği, koşan terleyen bir Cumhurbaşkanı olduğu dönem için Fehmi Koru'nun bir gazetede yazamaması hani böyle ayıp olarak yeter diyeceğim, o doğru yani bir tek o bile ayıp olarak yeter. Cem Küçük denen adamın yazması da, yani şu Cem Küçük üç beş sene sonra Tayyip Erdoğan'a denecek ki aha senin yönetim o koşup terlediğin her şeye hakim olduğun dönemdeki e, Star'ın, yani senin adına konuşuyor gibi bir intibası olan ya da hükümet adına, devlet adına her neyse konuşup sağa sola tehditte savuran adam, şu şahıs senin yönetimindeki ifade hürriyetini, adaleti, yani ne vardı onu göstermek için kafi. Şimdi böyle acayip bir dönem yaşıyoruz. Bülent Arınç konuşamıyor, Abdullah Gül konuşamıyor, Hüseyin Çelik konuşamıyor. Hani o elli kişinin kırk dokuzunun ifade hürriyeti de yok. E, Fehmi Koru'nun ifade hürriyeti yok, Yusuf Kaplan'ın ifade hürriyeti yok. E, yani öyle bir dönem yaşıyoruz ki ifade hürriyeti bu kadar e, kısıtlandığı bir dönem e, yoktur. Yani ben bilmiyorum. Bir de işin acı tarafı, ya yirmi sekiz Şubat dönemi bile Fehmi Koru yazı yazabilmişti. Bugün yazamıyor.
Bu, bu yaşıma geldim. Ben bu kadar ifade hürriyetinin dar olduğu bir dönem. Hani on iki Eylül dönemini o kadar iyi şey yapamıyorum. Yani e, tam böyle basında işler nasıl gidiyordu ama yirmi sekiz Şubat döneminde ifade hürriyeti bu kadar kısıtlanmamıştı. İfade hürriyeti daha çoktu yirmi sekiz Şubat döneminde. İfade hürriyetinin olmaması, tenkit hürriyetinin olmaması e, bir memleketi hele böyle gaz veren birilerinin de sesinin çok fazla çıkması bir memleketi felakete götürmek için yeter sebeptir. Zaten işte içte dışta hiç işler iyi gitmiyor. Onun üzerine inşallah konuşacağım. Hani bu konu başlığı veriyordum. Bu konu biraz fazlaca açıldı. Ee, AK Partililer ne yapmalı? Yani o elliden kalmış olan kırk dokuz ne yapmalı? Onun üzerine bir şeyler söyleyeceğim ben. E, onların üzerine bir vazife düşüyor ama böyle atıl bir kenarda durmaları doğru değil. E, bir şeyler yapmak zorunda onlar. Mesela Rusya ile alakalı uçağı düşürdük, tamam. Uçağı düşürmeden önce onlar bir şey söylemeliydi. Rusya'nın uçağını düşürelim mi, düşürmeyelim mi? Çünkü sınırı bir defacık ihlal etmediler ki. İhlal ediyor idiler. Bayırbucak Türkmenlerini vuruyorlardı. Türkiye'nin desteklediği muhalif gruplar vuruyordu Rusya. E, Türkiye ne yapmalıydı? Yani Abdullah Gül bir şey söylemek gibi bir vazifesi yok muydu? Bülent Arınç'ın böyle bir vazifesi yok muydu? Hüseyin Çelik'in bir vazifesi yok muydu? Şimdi onlar böyle kenarda kalıp naif tavırlarla, ya aman şimdi troller hücuma geçer, ağzımızı açmayalım. Ben Tayyip Erdoğan'ı çok seviyorum. İşte anamın beşinci oğlu diyor Bülent Arınç. Kardeşlerim benden çok seviyor. Çocuklarımın amcası filan. Ya bu artık böyle duygusalla bağlanacak dönem değil. Devlet adamı olarak, şu kadar tecrübeli devlet adamı olarak bir şey söylemeniz lazım. Yol göstermeniz lazım. Sizin tenkit etmeniz lazım. Ama orada böyle naif, çok narin, yani böyle suya sabuna dokunmayan, arada bir tenkitlere bakıyorsun tam ne dedikleri anlaşılmıyor. Böyle açık, seçik, net bir şeyler söylemek zorundalar. Evet, e, ve cemaatler ne yapmalı? E, bunlar üzerine inşallah bir konuşacağım ve asıl daha büyük bir konu var. E, ha bir mevzu daha var. Şimdi Türkiye e, böyle aşiretten devlete giderken e, ya da feodal yapıyla devlet yapısı, devlet vatandaşı, devlet tebaasının e, ve devlet ile tebaa arasındaki ilişkinin belli bir kalitesi olmalı. Şimdi Bir memlekette yani ideal olan şeriat rejiminin olmasıdır. Yani şeriat kanunlarının geçerli olmasıdır. Ama şeriat kanunları geçerli değil. Yani Türkiye laik ülke ya da Avrupa ülkesi, bir Batı Hristiyan ülke ya da işte hani Çin'de, Japonya'da, Kore'de, Tayland'da, Kuzey ve Güney Kore'de bunlarda ya size şeriat olsun diye beklemezsin. Zaten adamlar Müslüman değil ki, ya da Almanya'da, İngiltere'de, Fransa'da ya da Rusya'da. Ama onlarda da devlet tebaa ilişkisinde bir kalite oluyor. Şimdi Türkiye'de ben derim ki son dönemde orada da bir ciddi problem oldu. Ve insanları en çok rahatsız eden şey aslında belirsizliktir. Yani e, kontrol edememektir. Çevredeki olaylar üzerine hiçbir kontrolün olmaması sana her an e, işte olumsuz bir kısım şeylere maruz kalabilme ihtimali, bu insan ruhunu çok örseleyen bir şey. Bu devlet vatandaş ilişkisinde çok bozan bir şey. Ben son dönemde bir de bu çeşit şey görüyorum. Yani hani birkaç şey var, gene böyle biraz fazlaca açmış olacağım ama yani bir